Yok plastik buraya, yok kağıt buraya. Uğraşma Tahsin abi. Boş ver.
Ayşe, ne haber, ne yapıyorsun?
Mahalleyi teftiş ediyorum Tahsin amca. Ben artık bir çevre müfettişiyim.
Vay vay vay, bak sen. Görevin neymiş bakalım senin?
Görevim çevreyi kirletenleri 181'e bildirmek. Ama bugün ödül vereceğim. Al Tahsin amca. Seni bu semtin en çevre dostu esnafı ilan ediyorum.
Oo, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Ayrıca örnek davranışını gerekli mercilere bildireceğim.
Gerekli mercilere bildirecekmiş.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Tahsin! <laughs> Dünyayı kurtardığını fark eden biri oldu sonunda. <laughs>
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk. Evet Ayşe Hanım.
İşte semtimizin en çevre dostu esnafı Tahsin amca.
Tahsin Bey, sizi hem tebrik ediyorum hem de çok teşekkür ediyorum. Ayşe sizden bana bahsetti. Çöpleri her gün böyle ayrıştırmanız gerçekten çok değerli.
Teşekkür.
Sayenizde gençlerimize tertemiz bir dünya bırakacak. Aynı zamanda da geri dönüşüm oranlarımızın arttırılmasıyla birlikte ülke ekonomisine katkı sağlayacağız. Ve bu çerçevede sıfır atık projemiz çok önemli. Bu dünyaya iyi bakmamız lazım. Çünkü başka dünya yok. Değerli esnaf kardeşlerim, lütfen hem Tahsin Bey için hem de bu durumu fark etmemizi sağlayan çevre müfettişimiz için hepinizden bir alkış istiyorum.
Çöpsüz dünya, borçluyuz bunu doğaya. Başka dünya yok.